5K Karavan olarak biz de Ankara Fuarı'nda yerimizi aldık. İsmim Erkan Pelitoğlu, 5K Karavan Yönetim Kurulu üyesiyim. Fuara 5 tane ürünümüzle katıldık. Bunlardan en pahalı, en gözde olan ürünümüz Gradia modelimiz.
Ne kadardır? Özellikleri nedir? Biraz
8,5 milyon TL, 2026 model otomatik vites Evoca Dali araçla birlikte her şey dahil. Özellik olarak YouTube'dan, internetten araştırılabilirler. Hani bir karavanda ne olması gerekiyorsa hepsi fazlasıyla var. Kullandığımız ürünlerin hepsi tamamen karavana uyumlu olup birinci sınıf malzemelerle üretilmiştir. Arkamızda Arket modelimiz var.
Değişik.
Evet, 3 kişilik modelimiz bu.
Güzel.
Bunda iki yetişkin bir çocuk konaklayabiliyor. Bu da aynı şekilde.
Benim en çok özelliği, sözünüzü kesiyorum. En çok hoşuma giden kısmı şu cam tavan var ya.
Evet, panoramik cam.
Çok hoşuma gidiyor.
Evet. Ondan sonra Ayaz Comfort modelimiz.
Bu da çok satan değil mi?
Evet.
Çocuklar çok
Evet, bundan çocuklar da çok ilgileniyor. Yani bunlar günübirlik kamp mantığında.
Zaten 3 kişiye satmış galiba. Bakın
Evet.
Kişiye hayırlı olsun diye.
Aynen, Ankara'dan inen motorlu araçlar.
Diğerini hemen gösterelim. Şöyle turuncu var, o da çok güzel.
Evet, bu da Ayaz Offroad modelimiz.
Offroad'un tercih ettiği modeller var, değil mi?
Kesinlikle bunu çok tercih ediyorlar. Yoksa hani çadırda kamp yapmak yerine bunda daha konforlu kamp yapıyorlar. Bunda da her şey mevcut. Güneş paneli, işte buzdolabı, televizyon.
Bayağı iyi gösteriyor.
Evet. Çok güzel yaşam alanları var. Yine farklı, aynı modelimizin farklı renginin üstüne bir çadır kurduk. Hani bu da uyumlu olduğunu göstermek için. Fuarda hepsine gerçekten çok yoğun ilgi var.
Sipariş üzerine çalışıyor.
Evet, sipariş üzerine çalışıyor.
Yurt dışına İhracat yapıyor musunuz?
Zaten firmamızın %95 ürünü yurt dışına gidiyor.
Hangi ülkelerden talep görüyor?
39 tane ülkeye şu an ihracatımız var.
Güzel.
Evet. Almanya ağırlıklı olmak üzere. Japonya mesela 6 tane teslim edildi bugün itibariyle.
Efendim merhaba.
Merhaba.
Nasıl buldunuz fuarı? Neler söylemek istersiniz?
Vallahi fuara geldik. 2 saattir buradayız. Güzel çekme karavan, motokaravan.
Çocukların arayıp da bulamayacağı karavan.
Torunu getirdik.
<laughs>
Hanımla geldik. Güzel fiyatlar kesene göre var. 200 liradan başlıyor da 2000 liraya kadar, 7000'e kadar, 9000'e kadar karavan var.
Sizin karavanınız var mı?
Bütçe. Bizim karavanımız yok, düşünüyoruz ama.
Almayı düşünmek için.
Evet, tabii.
Ankara'dan mı geliyorsunuz?
Ankara'dan burada.
Güzel.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Karavan işareti var ya.